Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yepyeni bir Fortnite videosuyla daha karşınızdayım. Bu videoda arkadaşlar ne yapıyoruz? Bir tane bazukamız var, roket atarımız var. Patlayıcı silah. Bunun ismi nedir? Delgeç. Geçen hafta gelmişti mağazaya. Şu an bir level arkadaşlar. Gözünüzün önünde yükselteceğim. Yani direkt avantajlarını nasıl düzenliyorum, nasıl yükseltiyorum hepsini görün diye. Atış hızı önemli değil ama burada olması gereken nedir? Silahın kritik atması. O bütün elementler seçiliyor. Çok güzelmiş bu. Bir roket atarda bütün elementlerin seçilmesi yani gayet güzel. Fiziksel olarak devam etsin arkadaşlar. Çünkü ben olabildiğince fazla hasar vurmak istiyorum. Yeniden doldurma hızı yerine daha çok hasar atmamızı sağlayacak şeyler koyabiliriz. %25 hasar. Mesela burada neler kullanılabilir biliyor musunuz arkadaşlar? Sis canavarlarının hasar mantıklı olabilir. %20 hasar mantıklı değil ama şöyle yapabilirsiniz. Ya iki tane şurayı da %20 hasar yaparsınız. Burayı da %20 hasar yaparsınız. Yani kritik atmadan da hasar atar. Ya da burayı kritik hasar yaparsınız. Burayı da yok, burası %100 hasar olmak zorunda arkadaşlar. Aynen, burası %100 hasar olmak zorunda. Yani burayı da kritik hasar. Burayı kritik vuruş ihtimali. Aynen, burası çünkü hem kritik hasar var hem kritik vuruş ihtimali var. Burada bir tane kritik hasar var arkadaşlar. Yani bunu yaparsanız etkisini göreceksiniz. Ben şimdilik pek değiştirmek istemiyorum. Sadece elementini fullleyeceğim arkadaşlar. Elementini turuncu yapacağım. Bunları harcamak istemiyorum. Zaten fullleyemem. O yüzden bir levelini basalım. Şöyle bir 130'a kadar çıkaralım. Malzememiz varsa tabii. Ondan sonra deneyelim bakalım arkadaşlar. Gücümüze göre bir haritaya girelim. Bakalım damage'i nasıl, hasarı nasıl, yani vuruş stili nasıl, çok merak ediyorum. Hiç kullanmadım. Kullanan gördüm. Gerçekten çok yüksek damage atıyordu. Fakat ben ilk defa kullanacağım şimdi. Arkadaşlar silahımızı 50. seviyeye kadar getirdik. Yani 130 yıldırıma kadar. Silahımızın ekstra bir pasifi daha var. 2 saniye boyunca sabit durmak. %11 hasar verir. 5 defa birikiyor. Yani %55 fazladan hasar veriyor arkadaşlar. Bu da ekstra bir güç, ekstra bir özellik. Şöyle arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Buradan gizlilik kısmı var. Gizlilik özel yaptım. Yani sadece ben gireceğim. Herkese açık olursa lobinize birileri bağlanabilir. Arkadaşlar olursa da bağlanabilir. Ama özel olursa hem lobinize kimse bağlanamaz hem de oyununuza kimse katılamaz. Yani siz davet etmediğiniz sürece kimse gelemez. Şöyle bizi zorlayacak 94'lük bir bölüme girmek istiyorum. Hem benim görevimi de yapmamı sağlayacak. Burayı bakalım tek başıma bitirebilecek miyim arkadaşlar?
Arkadaşlar keşiflerimize baktım. %86 ihtimalle başarılı olmuş. Bu tuzak keşfiydi. Fırtına merkezi verdi bize. Bu arada keşiflerinizi yapmayı unutmayın. Keşiflerle alakalı daha detaylı bir video çekebilirim. Çünkü bakın verdiği ödüller gayet güzel. Ve hiçbir şey yapmıyorsunuz. Sadece kastığınız kahramanlarınızı gönderiyorsunuz. Yani şu ödüllere bakın. Hakikaten değiyor. %84 ihtimal başarılı. Hepsi başarılı oldu. Gayet güzel. Bütün envanterimiz hem taş olur hem demir olur. Doldu arkadaşlar. Bakalım envanterimde az önce baktığımda hiç neredeyse taş yoktu. Şuradan sırt çantasından bakalım arkadaşlar. Ve 5K taş olmuş, 1.6 demir olmuş. Hadi bu şekilde girelim. Arkadaşlar haritaya girdik. Bazukamızı üretelim. Bazukayı üretmek için arkadaşlar 11 tane içi parlak cevher istiyor. Bir tane güç hücresi, 30 tane verimli mekanik ve 15 tane de barut istiyor arkadaşlar. Ve bazuka mermisi kullanıyor. Hadi bakalım nasıl demeye çalışacak çok merak ediyorum. Bu görevi direkt başlatacağım arkadaşlar. Tek başıma görev yapacağım. Bu göreve neyle girdim? İnşaatçı ile girdim. Niye inşaatçı ile girdiğimi de söyleyeceğim. Tek başınıza oynarken inşaatçı oynamanız çok daha mantıklı. Çünkü ne oluyor lan? Silahı baga soktum. Aman yarabbi. Çünkü arkadaşlar inşaatçının merkez atması gerçekten çok işe yarıyor. Yani zombileri kesmede, en azından küçük zombileri kesmede. Ya inşaatçı oynayabilirsiniz arkadaşlar ya da yani izci veya ninja falan girdiyseniz çok iyi tuzaklamanız gerekiyor arkadaşlar. Evet, yukarıya geldik. Şöyle bir deneyelim. Dürbünü var arkadaşlar. Sağ tıklayınca böyle bir hiza alıyor falan. Gayet güzel ama bir tane zombi için harcamaya değmez. Böyle toplu yerleri kesmek daha mantıklı. Mesela şöyle. Çok güzel damage'i var. Gerçekten güzel vuruyor. Kritik vurmadığı halde. Şu Storm Chest'i yapalım. Açalım Storm Chest'i. İki tane drone'u birlikte bırakacağım arkadaşlar. Birini bıraktım. Birini de şöyle bazukayı atayım. Gerçekten tek atıyor arkadaşlar. Güzel bir damage'i var. Çok da seri. Kaç tane mermi kapasitesi var? 2 tane mermi kapasitesi var arkadaşlar.
Ama çevre hasarı gerçekten çok yüksek. Alandaki bütün yaratıklara vuruyor ve çok seri arkadaşlar. Normal bazukadan daha seri. Sis canavarına da tek attı. Bakalım ona ne yapacak? Buna da tek attı. Yani hakikaten bence çok güzel. Ben çok beğendim şu an. Gelen silah bize güneş kristali, güneş ışını kristali veriyor arkadaşlar. Yani açtığımız Storm Chest'teki silah. Haritanın zorluğunu buradan anlayabilirsiniz. Zaten harita zor olmasa yani Storm Chest'ten gelen silah ne bileyim malakit verir veya işte gölge kıyımı verir ama hadi evet bu yalancı sandığa bakalım kaç vuracak. Bir tane vurdum. Abi çok yüksek, çok yüksek damage'i var. Kritik olmadığı için silahta kritik vurmuyor arkadaşlar. Ya bu da güneş kristali verdi, gayet iyi. Bunu da eritelim. Kritik eklemediğimiz için kritik vurmuyor. Onun dışında ne vuruyor? Atış hızı var arkadaşlar. Artı 2 tane %20 hasar var. Bir de sis canavarları ve bosslara hasarı var. Güzel ayarlamışız. Kritik eklemesek de gayet iş yapıyor. Gayet güzel. Şimdi arkadaşlar gelelim görevimizi yapmaya. Görevimizi nasıl yapacağız? Verileri al görevinde şöyle yukarı doğru çıkarak şöyle haritanın üstünden şöyle bakarak nerede olduğunu öğrenebilirsiniz. Balonun. Şimdi balona doğru koşalım. Balonun hemen etrafını kapatalım. Şurada bir tane sis canavarı şeyi var. Oo, burası çok yüklü. Bakalım abi şöyle bir. Oo, güzel demek. Şurada. Bakalım kaç yiyecek. Tek yedi. Bu da tek yedi. Arkadaşlar bazuka mermisi bulmak zor olmasa hakikaten bu da tek yedi ve içinden aktif güç hücresi çıktı. Yani silahın zararını karşıladık arkadaşlar, iyi yönden bakmak gerekirse. Ama mermi üretmek biraz sıkıntı. Şöyle bakalım. Bu bazuka da çok güzel. Bu bazukayı da çok seviyorum. Bu bana Storm Chest'ten falan çıkmıştı galiba. Şöyle bir bakalım abi. Bir toplanın. 2 mermiye 3 mermiye bitti arkadaşlar. Yani etrafta zombi falan kalmadı. Bakın bu hasar yese direkt ölecek. Direkt tek yiyor. Yani tek yemeyen yok. Bir tane zombi için mermi harcamam. Yani tek atamadığı şimdiye kadar bir şey yok arkadaşlar. Sadece yalancı sandığa tek atamadı. O da zaten biraz güçlü. Onun için tek atamadı. Yani normalde ona da tek atar. Yani kritik falan getirsek ona da kesinlikle tek atar. Envanterde yer açayım. Demirden yapıyorum.
Yerleri de demir yapıyorum. Şuraları da demir yapıyorum. Yapacağınız yapı tamamıyla bu arkadaşlar. Onun dışında ben Yıldırım Tavra kullandığım için yerleri birazcık fazla taş yapıyorum. Etrafı temizleyebilirsiniz ya da temizlemeyebilirsiniz. Size kalmış. Ama temizlerseniz daha iyi olur. Yani böyle biraz kötü gözüküyor. Yapıları genişletiyorum. Aa, geldi. Hayır. Engelledik. Bu 2 yedi arkadaşlar. Bu tek yemedi. Çünkü bu en güçlü yaratık. Yani Smasher'lar biliyorsunuz çok dayanıklı. Tank gibiler. Buna 2 attı. Şimdi arkadaşlar görevi şöyle bir başlatalım. Yani sadece balon geldi.
The only way we're going to retrieve all of the data is to shoot the balloon down as soon as possible.
Birazcık daha geliştireceğim şuraları.
So bring down that balloon, download that data, and get ready to move.
Envanterde bir tane yer açılmış. Arkadaşlar az önce ben ses duvarı kastım. 4 tane ses duvarı üretiyorum. Yani şöyle yerleri de geliştireyim. Burada koymanız gereken 4 tane duvarlara, 4 tane de yerlere tuzak var. Yerlere ittirmeyi koyuyorsunuz arkadaşlar. Evet, yerler tamam. Duvarlara 4 tane ses duvarını koyuyorsunuz. Tamamdır. Bu kendini savunacak şimdi. Şimdi roket atarla vurmayı bir deneyeceğim. Ama onun dışında şeyi bulmam lazım. Merkezi bulmam gerekiyor. Merkezi bulduk arkadaşlar. Evet, roket atarla bir deneyelim bakalım vuracak mı? Harbiden vurdu ha.
The balloon has landed.
Abi mükemmel bir range'i var.
Defend that data.
Hakikaten çok güzel bir range'i var. Ta nereyi vurdu? Sniper'lar bile vuramıyor orayı. Şurayı kapatalım. Bakın gelenlerin canı çok düşüyor görüyorsunuz. Bu merkezden kaynaklı. Merkezin pasifi yani. Şöyle şuraları tekrardan bir kapatalım. Çok eğer zombi birikirse arkadaşlar bu bomba atar bazukayla müdahale edeceğim. Ama birikmezse böyle bakacağız, izleyeceğiz. Ne kadar defans diyor kendini. Ölmemesi lazım. Allah öldüm. Öldüm neyse. Ben ölsem bile arkadaşlar, ben buraya gelmesem bile bu ya burayı korumaya devam eder yani. Benim burada olup olmamam pek önemli değil. Hatta burada doğmama gerek yok.
Data's looking good.
Direkt başka bir yerde doğayım.
Şimdi şöyle bir tamir edelim. Gözden geçirelim. Tüpçüler patlatabilirsiniz kendinizi. Sıkıntı yok. Tüpçüler bakın şuraları patlatmış. Buraları tekrar dolduruyorum. Hasar yesinler diye. Burada kapı var diye. Buradaki tuzağımız. Buraya tuzak koymamışız kapı var diye. Yani bir tane eksik tuzakla oynamışız. Nerede o? Sis canavarı. Tek yedi. Mermi bitti. Kırılan yerleri onarıyorum. Duvarları onarıyorum. Sadece böyle etrafta dönüyorum. Ne zombiler bana vurabiliyor. Ne başka bir şey oluyor. Ne bir yer kırılıyor. Hiçbir şey olmuyor yani. Çok safe, güvenli. Şimdi gelen boss arkadaşlar eğer Smasher'sa bizi birazcık zorlayacak. Ama Smasher değilse çok kolay bir biçimde onu da keseceğiz. Eğer gelen boss yapılarımızı kırırsa hazırda bekleyen 6. bir becerim var arkadaşlar. Nedir bu sancak? Bu sancak her şeyin canını ne bileyim 3 katına falan çıkarıyor. Boss geldi görüyorsunuz. Hangi boss? Göremiyorum ben. Ha, normal boss, çok güzel. Tamam. Güzel, küçük boss gelmiş. Kafasında kalkan mı var? Aynen, kafasında kalkan varmış. İlginç. Gel abi şöyle. Şurada ağırlayalım seni. Şöyle iki tane şey bırakayım. Duvar zayıflatıcı tank. Tank gelmiş. Evet, bunu kesemeyeceğim galiba. Bazuka ne kadar vuruyor? Yok, bu benim bütün bazuka mermilerimi yer arkadaşlar. Ben bununla bir mezar kazanla bir deneyeceğim şimdi. Bunu kesmeyi. Mezar kazanım var mı? Varmış. Şunun yerine koyalım. Yok abi, giremezsiniz. Zorlamayın. Şöyle bir deneyelim bakalım. Yok. Bu ölmez abi. Bunu geç. Bu tank. İyileştirici sis perdesi var adamda bir de. Bayağı da vuruyor. Yok, ben bunu kesemem. Bunu kesemeyeceğimi anladım. Evet, Smasher'lar gelmeye başladı. Kaç vurdu? Bayağı vurdu. Sadece Smasher'ları kesiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bazuka gerçekten hayatımızı kurtardı şu an.
Sadece bir dosya kaldı. Evet, indirdik arkadaşlar. Bütün dosyaları indirdik. Tek başıma sonlarda biraz zorlandım çünkü boss'u kesemeyince arkadaşlar boss bir de gelen pasife göre yanındakilere can basıyor. Yani hiç ölmediler yanındakiler. Allah'tan merkez bayağı bir dayandı. Yapılar dayandı. Sancağı zamanına attık. Ve arkadaşlar hiç hasar almadan bu görevi yaptık. Hakikaten bayağı zorlandım. Ama yani zorlanıp zorlanmayacağınız sizin elinizde. Ben birazcık tuzak koysaydım yanlara filan, böyle spawn oldukları yere filan hiçbir şekilde zorlanmazdım ama direkt merkezin gücünü göstermek istedim. Merkezin gücü zaten ortada. Merkez çok dayandı. Ama ben zorlandım. Yani orayı, merkezin sonuçta bir yapacağı bir sınır var. Yani tek başına bütün zombileri öldüremez. Hele ki Smasher'lara karşı pek bir etkisi yok. Smasher'lar çok güçlü. Elinizde Smasher'ları öldürecek bir silah varsa eğer, güçlü bir silah, yani böyle bazukadır, roket atardır, sniper'dır. Smasher'ları katlediyorsunuz ve diğer hiçbir yaratık merkeze aşıp bölgeye saldıramıyor. Umarım arkadaşlar güzel bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.